Öncelikle merhabalar. Şu anda İskenderun Demir Çelik Fabrikası lojmanlarındayım. Yani benim ikamet etmiş olduğum evin önünde. Geçen sene 3 adet limon ekmiştik. Şu anda bu aşamadalar limonlar. Biri burada, biri orada, biri de diğer tarafta. Ve onların dibine de nohut atmıştım. Kendimiz nohut üreticisiyiz. Küçük, ufak tefek nohutları ayırmıştım ve bu limonların dibine atmıştık. Maşallah yaklaşık 1 metreye yakın boylar olmaya başladı. Uzuyorlar sürekli. Çok iştahlılar. Çok güzel büyüyorlar. Yani şu zamanda verdiler bile bakın. Dün ilk hasattan meyvesini aldık. Kızım Eylül yedi. Afiyetle. Diğer limonumuz burada. Nohutlar bunlar. Diğer limonumuz burada. Çok güzel çiçek açtılar. Harika bir görüntü. Yani biz burada olmasak da bir dikili ağacımız kalsın dedik. Gideriz kalırız artık belli olmaz. Hayat neyi gösterir. Şu nohutlara bakın arkadaşlar. Şu nohutlara, şu güzelliklere bakın. Ha, anlamadığım şu var. Aynı nohut. Şu mor renkli. Şu çiçek beyaz renkli. Farklı farklı olabilir demek.